Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma e, hoş geldiniz. Eylulnozz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. E, bugün sizlerle beraber hediye kutulu yoldaş alacağım. E, şimdi giriyorum buraya. Hemen bakıyorum. Neredeydi, neredeydi, neredeydi bakıyorum. Hmm, aşağılara ineyim. Belki aşağılardadır. Bilemeyeceğim. Bakıyorum. Bir dakika, diğer kategoriye girdim yanlışlıkla. Yukarıdaydı. Evet, yukarı çıkıyorum, bakıyorum. Bakıyorum. Heh, buldum evet arkadaşlar, burada. Bu yoldaşı alacağım. Kamera pek e, çekemedi. Yani çekemiyor. Kusura bakmayın. Bir de telefondan oynuyorum. Bu yoldaşı alıyorum. Ondan sonra hemen hmm, bakalım. Deneyelim. Nasılmış? Görelim. Biraz dansa ihtiyacımız var. Dans edelim. La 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 la. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi hemen e, telefonumu alıyorum ve oradan avatara giriyorum. Ah, bir şey geldi. Vuruldum mu? Nasıl ya? Allah Allah, neyse arkadaşlar, boş veriyoruz ve biz hemen yoldaşın yanına gidiyoruz. Benim böyle bir yoldaşım var. Ondan sonra yani gördüğünüz gibi sonra bir tane daha vardı, o görünmüyor. Sonra hediye kutusunu alıyorum hemen. Ee, yer değiştir diyorum. Buradan kendime bakıyorum galiba çünkü buradan görünmüyor. Sonra buradan çıkıyorum. Evet arkadaşlar, çok tatlı. Gördüğünüz gibi ben çok beğendim. Çok tatlı, böyle zıpladığım zaman falan hoplayıp zıplayıp böyle gelmesi var ya, çok güzel arkadaşlar. Çok tatlış, ben çok beğendim. Kanalıma abone olun arkadaşlar, lütfen. Kanalıma abone olun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. La la la.
Oh.